5 kilometreye fazla değil.
Ha. Metin abi.
5 kilometre.
O hesap yapıyor, Kayserili hesabı.
<laughs> Onun en meşhur olduğu şeydir abi. Para hesabını çok severim. Tamam. Balık mı? <laughs> Balık işi başlamadan bitecek mi? Bizim börek işi de bitecek gibi. <laughs>
Kedi hiçbir şey yapmıyor, görüyor musun? Bak kedi de kaçmıyor. Bak. Ben mi geliyorum ki?
Evet abi, geç abi.
Ver abi.
Ah.
Metin'den biz gidelim.
Lan git oğlum. Üç lan üç.
Metin bak şimdi beni iyi dinle abi. Bak bak tantana yapma oraya. Oraya gidiyorsun. Yukarı çıkıyorsun. Aydın sen de yerinden hiç kıpırdamıyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Çekiyorum.
Yavaş yavaş çekiyoruz. Çek oraya. Aydın bak şimdi Metin. Metin bak. Botun götünü yanaştır oraya yanına doğru. Bunu şimdi şu tekneyi nasıl çekeceğiz? Bunu atacağız. Şundan yanaşacağız.
Bura değil gülle. Bizi şeye götürür, İstanbul'a götürür.
Bunu şimdi şu tekneyi nasıl çekeceğiz?
Şunu bir tanıştıralım. Kaptan Kusto.
Ha.
Namı değer Gundi.
Diğer arkadaş.
Gundi.
Metin Ağa. Buna isim bulamadık.
Kayseri tüccarı.
<laughs>
Kayseri tüccarı.
Kayseri tüccarı.
İsim bulamadık.
Bu.
Metin sana ne diyelim Metin?
Tamam mı? Sen yap bu kadar.
Tamam oğlum sitesi kapı. İndir onu.
Dur bir dakika, şu şeyi kırılmasın.
Bir dakika Metin bak yine bildiğini okuyorsun. Makineyi çalıştıracağım. Yeşili salacağız.
Tamam.
Botun içine atacağız. Ama hemen atamazsın onu. O da bağlı çünkü ona.
Şu üstü makineyi böyle atacak mıyız? Lan nasıl ya? Ama memleket.
Herkese günaydın.
Evet arkadaşlar, günaydın.
Bugün hafta sonu cumartesi günü. Kanalımızın ilk yayını olacak bu. YouTube kanalımızın.
Evet arkadaşlar.
Dostum Metin'le beraberiz.
Aynen.
Sevgili dostumuz Cüneyt'le beraberiz.
Aynen.
Çok sevdiğimiz bir abimizin teknesindeyiz. Önce istersen kendimizden bahsedelim biraz. Benim adım Hüseyin Çanakçı, Bodrumluyum. Metin de Kayserili.
Ben de Kayserliyim elhamdülillah.
<laughs>
Kayserili balıkçı.
Evet.
Parayı çok sever. <laughs>
<laughs> Yani para herkes sever ama ben biraz daha fazla seviyorum.
Evet arkadaşlar, biz epeydir YouTube kanalı kurmak istiyorduk ama çok kanal izledik. Bunlardan birisi de işte Balıktaysan Özgürsün, Pusula Yönümüz. Çok sevdiğim iki tane de genç var, çift. Onlar da karavancılar, artı balık tutmaya çalışan iki genç. Çok sempatikler. Yolcuların dikkatine diye. Onları takip ederken biz de bir YouTube kanalı kurmayı karar verdik. Tabii amatörce bir çekim olacak bu. Artı Çok büyük balıklar hedefimiz yok. Sadece biz keyif aldığımız bir işi sizlerle paylaşmak istiyoruz. İnşallah siz de keyif alırsınız bu çekimden. Şimdi oltalarımızı atacağız bir 5 dakikaya kadar. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. 5 dakika sonra attık mı artık inşallah ne çıkarsa balık sizlere tek tek göstermeye çalışacağız. Metin çok ustadır bu konuda.
Elhamdülillah efendim.
Her şeyde elhamdülillah demeyi sever.
<laughs> İnşallah. Güzel güzel, inşallah güzel olacak.
Bugün abisi çıkıyor onun da yola.
Tekrar inşallah.
Abisinin şansına tutacak.
Aynen abimin şansına, aynen.
Yengesi kulaklarını çeker şu. <laughs>
<laughs> Aynen doğru söylüyoruz inşallah. Bugün abimin şansına inşallah bir güzel bir balık yakalayacağız. Tabii profesyonel değiliz ama gene de elimizden geleni yapıyoruz yani şimdi Allah için.
İnşallah bakalım. Evet. Hepinize teşekkürler.
Şimdi
Birazdan görüşürüz. Balıklar ötmeye başladı aşağıda.
evet.
Biz atalım istersen bir oltalarımızı.
Evet arkadaşlar, kanalımızda şey yaptığımız zaman bizi takip etmeyi unutmayın. Biz her zaman insanları takip ediyoruz. Sizler de bizleri takip edin.
Ya çok zorlamaya gerek yok ya aslında öyle yani keyif alıyorlarsa bizi takip etsin.
Aynen. Aynen.
Almıyorlarsa da defetsinler başlarına göndersinler.
Evet. Aynen. Hadi Hüseyin abi rastgele.
Hadi rast gelsin bakalım. At bakalım Metin'cim hadi.
Hadi Cüneyt abicim sana da iyi çekimler.
Hadi.
Ya Allah. Bismillah attım denize.
Gitsin dersin. <laughs> Hava güzel ama.
Çok güzel hava var.
Hava güzel.
Çok güzel. Mükemmel.
Bodrum'da artık biliyorsunuz yani Türkiye genelinde yağış yok. Bodrum'da da yazdan kalma havalar var. Yılbaşından sonra dedik ki yağmur, çamur, soğuk olacak dedik ama o da pek görünmüyor. Son 3-5 günü daha var. İşte 3-5 gün sonra yağmurlar ve soğuklar gelmeye başlıyor. Birazdan zaten yazdan kalma bir hava olduğunu gösteririz yine size. Çekeriz buralarda. Şimdilik iyi seyirler arkadaşlar.
Aynen.
Başka yerde gidiyoruz.
Söyle, söyle bari.
Evet, başka yere gidiyoruz şimdi. Bu merada biraz sıkıntı var. Küçük balık çok. Yeni meralara bakacağız. Şu adanın arkasına bir bakalım. Orada eski yerimize bir bakalım.
Evet Hüseyin abi, balık tuttun.
Allah. Evet. Merayı değiştirdik. Hemen yeri bak hemen şey yaptı. Kendini belli etti.
Evet, güzel bir antenli mercan.
Evet. Boyu güzel.
Evet.
Çok iyi. Merayı değiştirmemiz iyi oldu.
Vallahi ümidimi kaybetmek üzereydim.
Yok canım, kaybetme.
Ben dedim ya sana Cüneyt abi.
Yerimiz güzel şu an.
Tamamdır abi.
İnşallah iyi olacak. Mamun atıyoruz biz arkadaş, mamun. Sülünez mülünez falan değil yani. Direkt mamun atıyoruz.
Ama aşağıda iyi balık var. Şu an iyi bir balık aldık.
Evet Metin abi.
Evet arkadaşlar. Güzel. Tam yerine geldik Mera. Kertenezimiz güzel. Yani şu anda bizim sağ olsun Bayram Bey'in tam şeyine geldik işte.
Kerteniz mi?
Merasına. Onun meralar meşhurdur Bayram Bey'in.
Evet.
Yani Cüneyt arkadaşımız da aldı bir tane. Hüseyin arkadaşımız bir tane aldı derken inşallah biz de bir tane almayı düşünüyoruz. Düşüncemiz o. Anon diyor. Anon. Züleyha diyor. Züleyha. Küçük var bunda.
Metin gene aldı küçük.
Yok ya.
Metin abi uğurlu geldi biraz.
Ya Cüneyt abi burası aslında tam benim yerim biliyor musun?
Ya bir tane de şu çupradan yakalasam tamam diyeceğim de yok.
Hangisinden?
Seninkinden hepsinden yakaladım ben.
Yok be abi, çupra o kadar önemli değil. Bunu ben abimin şansına yakaladım.
Ya kaç haftadır hep çupra yakalıyorsun ya. Ayak yapma ya.
Bu da başladı ufak burada ya.
Nasıl? He.
Yakaladı.
Değil mi abi?
He.
Bu çok büyük. Dibe attırıyor.
Dibe attırıyorsun.
Çubura, çubura.
Getireyim kamerayı.
Yok abi. Öldürüyor abi bu ya.
Çubura. Çubura var burada.
Ay. <laughs> O ne lan? <laughs> Öküz doyuran çekti. <laughs> Ulan ne adamsın sen ya. <laughs> Ayna yapmış diyor birileri.
Ayna yaptı.
Evet arkadaşlar, bu işte ben de varım.
Yani.
<laughs> Görüyorsunuz.
<laughs> Bayram diyor ya. Bayram diyor. Ayna yaptım ne aynası lan diyor. Balık geldi diyor ben. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Tam yerine geldik. Yemlerimiz yeterse var ya.
Yem yetmezse geri gider bir yem alır geliriz Metin.
Aynı yeri bulamazsın bir daha.
Bulurum ben bulurum. Onun ben şeyini yuvasını yaptım artık.
He?
Buluruz.
Terimleri kapmış mıyım Hüseyin abi?
He?
Terimleri kapmış mıyım?
<laughs> Kapmışsın kapmışsın.
Ayna yaptım.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Geçen hafta burayı bulamadık abi.
Çok yakına girdik sanki şey yaptı he. Öyle bir durum gibiydi sanki.
<laughs>
<laughs> Aynı. <laughs> Bayram diyor. Ayna yaptı mı diyor. Balık çekti yukarı. Balığı çekiyor diyor. Ne aynası?
Yok ya Hüseyin abi ciddi söylüyorum ufak ya. İpi kıracak kahpe diyor.
Ne yapacak?
İpi kıracak. Ufacık baksana ya. Nedir ki bu?
Ha?
Bu benim için balık mı?
Güzel. Güzel balık. Kamera göstersene.
Gerek yok şimdi reklam olmayalım. Aydın Bey. Reklam olmayalım. Patlak göz.
Balık güzel, yem yok.
Hüseyin abi. Kötü de olsa bir tane daha yem alacaktık.
Abi öyle diyorsun da şimdi bak bu yem yani fazla alsak bu yem ne olacaktı biliyor musun? Turşusu çıkacak içeride sıcakta. Bak vuruyor vuruyor emiyor emiyor gidiyor abi. Bakayım Metin.
İlaki.
Daki.
Bakayım lan. Nasıl boy?
İlaki.
Karagöz ona çoban.
İlaki. Yarıya kadar çektim çuprayı.
Çupra olduğunu nereden biliyorsun Metin?
Abi ben onun ağırlığından biliyorum Hüseyin abi. Ağırlık var ya, böyle ağırlık. Çekerken kolunu böyle vırın vırın ettiriyor.
Ne diyor?
Ağırlığından anlıyorum onun ben, ağırlığından.
Vırın vırın.
Cüneyt abi yem güzel de yem yetmeyecek. Yok yok.
Aynen sağlam galiba Metin.
Yok ya. Küçük ya.
Ayağa kalk.
Şuna baksana abicim, küçücük ya.
E tamam işte abi, yeter o.
Abi yeter mi ya? Abim bunu ne yapacak? Abim bunu büyük bir...
Bayram bunları görmesin yalnız var ya, bizi bir sürü laf edecek gene. Sen şunları bir çıkarsana şuraya koysana.
Dur dur dur.
Hayır, resmini çekeceğim, bayrama atacağım. Şunları çeksene.
Hüseyin abi bir dakika ya. Bir dakika abicim.
Ya şuraya yatır şunu bir dakika ya.
Abi bir dakika, yemler karışacak ya. Dur bir dakika.
Karışmaz.
Abi gözünü seveyim ya. Aşağıda balık dolu ya.
Basıyormuş şimdi motoru. Dumanla attıra attıra geliyormuş.
Motor yaptırdıysa şeyden yem alsın gelsin, bizi onu şeyden alırız. Kıyıdan.
<coughs> Ha öyle olabilir bak.
Ona söyle. 3 paket yem alsın.
3 paket ne yapacaksın ya? 5 paket alsın. Tamam alsın, ben veririm ya şeye. Ne yapıyorsun? Ne yaptın motoru? Çalışıyor yani motor. Hadi çık gel. Bak biz gittik, sen beni bir dinle abi, hemen langur lungur konuşturma. Torbadaki yemciyi ben arayayım bir dakika kapat. Tamam mı? Ondan bir yem al. Param var mı yanında? Tamam verirsin onu, ben sana veririm burada. Tamam mı? İskeleden alalım seni. Dur bir dakika, ben bir arayayım önce, yem var mı? Yem yoksa şeye uğrayacağım çünkü.
Okey.
Başka yere arayacağım. Orada varsa onu alırsın. Tamam hadi. Hadi bay bay.
Allah Allah. Balıksa balık. Lan araya bak bu.
Evet.
Tamam tamam.
Ha bunun ucunda iğne mine de hiçbir şey kalmadı ya. Aydın abi.
İyi ucunda. Kaçmadı be. Oo, iki taneymiş ya. Ben de oo güzel. Oo, güzel güzel, çok güzel.
Yani.
Oo,
Leyla!
Oo, evet, büyük büyük.
Yoruldum lan.
O Allah.
Yoruldum lan. Yoruldum lan. Of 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 of.
Ay maşallah, ay maşallah.
Of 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 of.
Evet koçum benim be. Hem de antenli.
Olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle bir güzellik ya.
Ben hep sahneye astrolist gibi son çıkıyorum ben.
Normalde benden fazla yakalaman lazımdı şimdiye kadar.
Acelem yok benim biliyorsun. Aydın.
Bakacağız.
Yavaş yavaş. He?
Çok büyük balık var aşağıda.
Allah bu sefer öptürdüm onu ama. Ya çıpra bu. Çünkü emiyordu.
Var abi var. Yerimiz güzel.
Mercan olsa vurur kaçar.
Oo, vereceğim bu.
Mercan.
Çupra. Metin'in çuprasıymış.
Ama güzel. Arkadaş şunun önüne bir tane boncuk koymam lazım benim. Her seferinde kaçırıyorum.
Evet,
Şeyi alabilmek için.
yok.
Aydın benim kovam nerede? Cüneyt.
Efendim abi.
Adamı öyle bir korkuturum ki. Bak bir balıkla korktu benden.
Hadi bakalım abi.
Ne yaptı? Oradan hemen bu tarafa geçti. Bak ben de balık alırım diye. Bak bir balıkla.
Ee,
Vay anasını ya, hiç aklıma bile gelmedi.
Ama bak ama bunu duman attırırım bak duman. Adamı kök söktürürüm kök.
hadi bakalım.
Duydun mu beni?
Duydum duydum.
Metin.
Ha.
Abi yakalayıp duruyor adam bak ha.
Bak kök
Yakalar o.
Bu sefer hakikaten ağır
söktürürüm kök.
Dur abi o adam.
gibi.
Adam seni daha tanımıyor.
Bomba geliyor bomba.
İyi balık var ha.
Bombas.
Bak ben sana ne diyorum biliyor musun?
Bombastik.
Cüneyt.
Efendim abi.
Adamı tek balıkla korkuturum ben. Böyle hemen yer değiştirir. Benim yanıma gelir.
Aha. Vay Hüseyin abim.
Bak nereye gidiyor balık? Nereye gidiyor Cüneyt?
Ay koçum benim ya.
Evet. Oo, oo abi yavaş çek, yavaş çek.
Gelsin.
Baba baba baba. Çok iyiymiş ama olmadı şimdi be.
Allah'ına kurban.
Yarışı kaybedeceğiz be.
Ya Hüseyin abi en büyüğünü yakaladın ya.
Cüneyt. Cüneyt. Bak ben daha konuşmadım.
Evet.
Daha benim günüm bitmedi dedim değil mi?
Oy.
Bak günüm bitmedi.
Allah'ına kurban.
<laughs>
Bak ben boş konuşmam. Günüm bitecek o zaman konuşacağım. Bak kendi bile çıktı oldular. Beni yormuyor adam.
Ay maşallah.
Profesyonel diyorsun.
Aydın abi.
Şimdi altta kalmamamız lazım Metin.
Yok abi biz onun gibi yakalayamayız, açık konuş.
Hüseyin konuşur artık ha.
Bak ne yaptı? Tek balık aldım. Adam ne yaptı? Oradan buraya yanıma kaydı hemen.
Yapma be. Ne alakası var be.
Bak bak. Şu kovayı boşalt da hadi benim canımı sıkma. <laughs> Hava durdu ya. Yattı havaya ondan.
Limanın içinden yakalasak bundan fazla yakalar. Vallahi.
Mazot gitmez değil mi?
Mazot gitmezdi galiba diyorsun sen de ya.
Neyse. Sabah yaptığını biliyoruz ama hava çekmiş yapıyor.
He?
Ama varken yapıyor.
Vallahi
Bekleye bekleye su. Efendim abi. Abi, alo. Abi benim balık değil, fener var dükkanda, fener. Güzel bir hava oldu. Tam istediğimiz gibi değildi çünkü hava çok durgundu. Ama Allah bereket versin, yine güzel bir balık oldu. Metin bugün yine 3 tane çupra çekti.
aynen.
Güzel. Cüneyt kardeşim de irileri çekti. Ben de ufak tefek bir şeyler aldım.
Mercanları.
Ama dediğimiz gibi hava inanılmaz güzeldi. Çırpıntı yoktu. Eğer çırpıntı olsaydı daha iyi olurdu. Bunlardan daha fazla alırdık. Meralara gittik. Meralarımız iyiydi. Meralardan aldık zaten bunları. Biraz mamunda bir sıkıntı yaşadık. Mamun Bayram yetiştirdi ama işte mamun da canlı değil.
Sağ olsun Bayram arkadaşımız da bize o konuda yardımcı oldu.
Donuk mamun vardı elimizde. Yine de iyi bir avdı. İnşallah sizleri de memnun eder bu görüntüler. Hep beraber keyifle izleriz bunları. Hepimize bir anı olur bunlar. Metin de zaten bir 15, bir ay, bir buçuk ay yok. Ondan sonra bir buçuk ay sonra tekrar geliyor.
İnşallah beraberiz yine.
Şimdi bunlar nereye gidiyor Metin?
Bunlar şimdi zaten denizden direkt midyeye gidiyor.
Denizden tavaya.
Önce dükkana, sonra temizlenecek tavaya.
Evet arkadaşlar.
Onu hep beraber arkadaşlarına, kameraman arkadaşımız, bir tekneci arkadaşımız, bir Hüseyin arkadaşımız işte diyor, kendisi zaten bu işin erbabı.
Şimdi
Ve boyacı Metin'le birlikte hep beraber yiyeceğiz bu işi yani.
evet. Şimdi buradan arkadaşlar dükkana geçeceğiz biz. Dükkanda bir bunları pişireceğiz. Güzel bir av oldu. İyi, eğlenceliydi bizim için. Hava biraz daha böyle sert olsaydı daha güzel balık olacaktı. Çok durgundu hava çünkü çok yazdan kalma bir havaydı.
Aynen.
Bu balıklar böyle durgun havaları sevmiyorlar. Çırpıntı havaları seviyorlar biraz da. İyi avdı ya. Yine de herkesin emeğine sağlık. Metin'cim teşekkürler.
Herkese hayırlı, hayırlı akşamlar diliyoruz.
<laughs> İyi akşamlar şimdilik.
Çok teşekkürler efendim.
Şimdilik.
Sağ olun. Şimdilik evet.
Şimdilik dükkanda.
Şimdi. Aynen.
Evet arkadaşlar, dükkanımıza da geldik. Burası bizim küçük bir fakirhanemiz.
Evet.
Metin hemen balıklarımızı temizledi.
Aynen efendim.
Küçük eniştem de hemen balıkları pişirmeye başladı.
Balıkları. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
İnşallah birazdan.
Balıkları biz Ege'nin ve Bodrum'un en güzel zeytinyağısından pişiriyoruz. Bu milletin olmazsa olmazı olsun.
<laughs>
Biz çiçek yağı kullanmıyoruz.
İnce ince.
Evet. Bunu düşünmemiştim.
Zeytinyağı kullanıyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Evet, doğru söylüyor.
Evet.
Evet.
Evet Hüseyin Bey, buyurun.
Evet. Durum bu arkadaşlar. Biz temizliğimizi yaptık.
Buyurun. Şöyle nar gibi.
Nar gibi kızarttı eniştem. Birazdan şimdi salatamızı yapacağız.
Afiyet olsun.
Salatamıza beraber afiyet olsun bize. Sizlere de afiyet olsun. İnşallah hep beraber bir gün olur. Hep beraber yeriz. Bodrum'a bekleriz herkesi. Bodrum'un suyu güzel, havası güzel. Denizi zaten güzel. Herkese çok teşekkür ederiz. Bizi izleyenlere. Kendinize iyi bakın.